كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devam etti. Peki bir Müslüman sadaka verdiği zaman sana ne olur? Ne olursun? Hangi ahvale girersin? Şeytan devam etti. Sanki diyor o kişi beni testereyle ortadan ikiye kesilmiş gibi olurum. Bak sanki diyor biri sadaka verdiği zaman o kişi eline bir kör testere almış, beni böyle ortadan ikiye kıtır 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 kesmiş gibi acı çekerim diyor. Sadaka. O çok gördüğün bir lira, o çok gördüğün beş lira, o çok gördüğün on lirayı verince şeytanı kıtır kıtır kesiyorsun Müslüman. Bak işin daha devamı var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam neden dedi? Niye ki? Şeytan dedi ki sadakada dört haslet vardır. Dört haslet. Nedir o? Birincisi, sadaka verene Allah Celle Celaluhu bereket verir. Bereketten maksat nedir? Yersin yersin de bitiremezsin. Bereket malın çoğalması değildir. Meleket, bereket elinde olanı bitiremezsin. Gerçekten bitmez. Ya oluyor kardeşim, bazen denk geliyoruz. Yani öyle sofralara oturuyoruz ki kalabalığız. Ya böyle işte göz diyor ki bak, göz diyor, akıl diyor ki ya arkadaş burada on kişiyiz. Ortaya iki, iki tabak çorba koymuşlar. Bu kime yetecek? Ama kardeşim herkes besmeleyi çekince kaşık kaşık yiyorsun. Bakıyorsun en son artık kalıyor. O diyor ki mübarek sen ye. O diyor mübarek baba sen diyor sen ye mübarek. Ya çatladım kardeşim, ya şiştim. E ne oldu? İlk başta nasıl kime yetecek diyordun? Çünkü akıl ve göz insanı yanıltır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Sadaka malı çoğaltır. Hadi bir örnek verelim. Cebinde kırk lira var. bir lira sadaka verdin. Kaldı otuz dokuz. Eksilmedi mi? Eksildi. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sadaka malı çoğaltır diyor. Nasıl oluyor kardeşim? E kırk liraya da otuz dokuz liraya düştü. İslam akıl mantık dini değildir. Bunu unutmayın kardeşim. Akıl mantık dini değil derken ince mesele. Mantıken baktığın zaman paran eksildi. Ama alemlerin efendisi ne diyor? Çoğaltır diyor. Anla. Devam ediyoruz. İki. Sadaka vermek halka o kişiyi sevdirir. Bir insanı herkes seviyorsa bilin ki o adam sadaka veren biri. Sadaka ehli. Ya.
Devam etti. Üç. O kişinin Allah Celle Celaluhu o kişiyle cehennem arasına perde koyuyor. Sadaka veren kişiye Allah Celle Celaluhu yani cehenneme sokmuyor. Arasına perde koyuyor. Bu kulum cehenneme girmesin, girmeyecek diyor. Ama o ahval üzere yaşarsa tabii ki de. Daha sonra dördüncü olarak kazayı belayı def eder. Sadaka kazayı belayı def eder. Nedir? Az sadaka çok belayı def eder. Kardeşim önüne biri geldi. Allah rızası için dedi. Sadece ağzından çıkan Allah rızası için dediği için bile verirsen oradan bile kurtarırsın. Bakın Efendi Hazretleri'nin bir sözü var. Güveniyorsan çok ver. Güvenmiyorsan az ver. E güvenmiyordan, güvenmiyorsundan maksat nedir? Ya şimdi az çok da hani insan belli ediyor biraz kendini. Yani bazı görüyoruz cami önlerinde. Yani her cuma mübarek kombine almış sanki. Yani görüyorsun cuma tamamen dağıldıktan sonra o üstündeki falan o şeylik dağınık kıyafeti komple çıkartıyor. Normal bir sivil kıyafetle normal yürüyerek sanki sıradan bir vatandaşmış gibi işine giden dilenciler görüyoruz. Bakın kardeşlerim. Ama baktın ahval perişan. Gerçekten kötü. Ver kardeşim. Hiç gözün arkada kalmasın. Efendi ale bakın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Bir atlı sizden gelip para isterse ona verin. Ya şimdi ne alakası var kardeşim ya? Adam gelmiş altında üç yüz bin liralık var. Benden geldi işte abi on lira versene, yirmi lira. Ben o adama niye para vereyim? Arabasını satsa şu kadar para. Ya arkadaşım belki adam yolda cüzdanını düşürdü. Belki adam yolda yürürken gasp ettiler. Arabasına yolda gidene kadar belki adamı dövdüler, gasp ettiler. Belki adamın her şeyini çaldılar. Belki adam muhtaç. Belki adam bir bardak su içecek cebinde parası kalmamış. Nereden biliyorsun? Senden Allah rızası için istediyse sen bu hadis aklına gelecek. Bir atlı bile sana gelse yardım et, sadaka ver. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetidir bu, emridir. Yapacaksın. Sadaka önemlidir. Şeytan bir Müslüman sadaka verdiği zaman sanki testereyle ortadan ikiye bölünmüş gibi ne oluyor? Mahvoluyor. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devam etti. Ebu Bekir hakkında ne söylersin? Geldik büyük sahabilere. Şeytan ne dedi? O dedi cahiliye döneminde bile bana dedi itaat etmedi. Şimdi mi itaat edecek? Ya Hazreti Ebu Bekir ya. Hazreti Ebu Bekir aman ya Rabbi. Bakın bu şeytanın sözünü unutmayın ha. Diyor ki Ebu Bekir diyor radıyallahu anh daha diyor cahiliye döneminde bile <laughs> bana diyor itaat etmedi. Şimdi mi itaat edecek? Bu laf çok büyük bir laf. Hazreti Ebu Bekir peygamberler hariç Hazreti Ebu Bekir'i bir kefeye koy. Diğer geri kalan bütün insanları bir kefeye koy. Hazreti Ebu Bekir ağır geliyor. Öyle bir insan.
Kur'an'da geçiyor. Kur'an'da ikinin ikisi. Ya hey gidi hey. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devam etti. Peki Ömer için ne dersin? Şeytan dedi ki Allah'a yemin ederim ki onu gördüğüm her yerde ondan kaçarım dedi. Şeytanı gördüğü zaman bak şeytan görüyor, şeytan yolunu değiştiriyor. Hazreti Ömer şeytanın yolunu değiştiriyor ya, böyle bir şey var mı ya? Şeytan kaçıyor. Bugün şeytan bizim üstümüze yapışmış ama Hazreti Ömer'i görünce kaçıyor. Hazreti Ömer deyince arada bir konuya girmem lazım. Bugün İran'daki ve benzeri yerlerdeki Şialar Hazreti Ömer'in vefat yıl dönümünde, vefat gününde televizyonlarda dansöz oynatıyorlar. Ve erkek dansöz oynatıyorlar. Ve Hazreti Ömer öldü diye haşa ve kella utanarak edebimle söylüyorum, iyi ki geberdin haşa ve kella Ömer diyorlar. Kutlama yapıyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki benden sonra eğer peygamber gelecek olsaydı o Ömer olurdu. Allah Celle Celal Kur'an'da on sekiz yerde Ömer'in diliyle konuştu. Hazreti Ömer'in doğum yıl dönümünde, vefat yıl dönümünde ona hakaretlidir diyor. Onun ölüm yıl dönümünde kutlamalar yapıyor. Partiler düzenliyorlar ve lanet okuyorlar. Ve ne yapıyorlar bunlar? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabrinin önüne geldikleri zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diye hitap ediyorlar? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sağ tarafında Hazreti Ebubekir, sol tarafında Hazreti Ömer yatıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mesela biz nasıl hitap ederiz? Ya Resulallah. Onlar ne yapıyor? Ey yanında yatanlardan rahatsız olan zat. Aman ya Rabbi ya. Nasıl bir pisliktir bu, nasıl bir iftiradır ya. Allah Celle Celaluhu bunları kinlerinde gebertsin ya. Allah Celle Celaluhu bunları Hazreti Ebubekir'e, Hazreti Osman'a, Hazreti Ömer'e, Hazreti Ayşe validemize yaptıkları düşmanlıklarla, kinleriyle bunları cehennemin dibine soksun. Amin. Ya biz Ehl-i Beyt'i seviyoruz. Biz Aşere-i Mübeşşere'yi seviyoruz. Biz Hulefai Raşidin'i seviyoruz. Biz sahabileri seviyoruz. Sahabeyi seven beni sevdiği için seviyordur. Hadis. Sahabeye laf eden, sahabeyi sevmeyen beni sevmediği için onları sevmiyordur. Hadis. Hadi bakalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devam etti. Osman için ne dersin? Ondan dedi çok utanırım. Ve dedi ki şeytan ondan Rahman'ın melekleri bile utanır. Hazreti Osman haya sahibi. Aman ya Rabbi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün evinde oturuyordu ve ayaklarını uzatır bir vaziyetteydi. Hazreti Ebu Bekir geldi. İstifini bozmadı. Hazreti Ömer geldi. İstifini bozmadı. Hazreti Ali geldi. İstifini bozmadı. Hazreti Osman içeri girince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ayaklarını topladı. Hazreti Ayşe dedi ki ya Resulallah, Üç büyük sahabi geldi. Yani sıralamaya vurursak Hazreti Ali en son geliyor. Hazreti Osman üç, Hazreti Ali dört. Yani sonuçta büyük, üçü de büyük. Üç büyük sahabi geldi. Kendini toparlamadın. Peki Osman gelince radıyallahu anh neden kendini toparladın? Ondan dedi Allah Celle Celaluhu melekleri bile, gökteki melekler bile haya ediyor. Ya Hazreti Osman. Peki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki Ali için ne dersin? Şeytan ne dedi? Ah dedi, onun elinden bir kurtulsam. Dedi ki yani o beni bıraksa ben onu bırakacağım. Ben onu bıraksam o beni bırakmıyor. Hazreti Ali şeytanın yakasını bırakmıyor. Ha bak bak Müslümana bak. Hazreti Ali kerremallahu veçhe. Ya ah ah ilmin kapısı Hazreti Ali. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şeytanın bu dört büyük sahabe hakkında söylediklerini duyunca sevindi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne dedi? Ümmetime saadet ihsan eden Allah'a hamdolsun dedi. Ve şeytan bu lafı duyunca biraz meydan okur gibi konuştu. Heyhat! Ümmetinin saadeti nerede? Ben belli bir vakte kadar müsaadeliyken nasıl saadet duyarsın?